Nisan bir yılımızı doldurduk. O zaman da söylemiştim, fikri ayrılıklarımız olacaktır mutlaka ama birbirimizi kırmadan birbirimizin yüzüne bakacak şekilde davranalım demiştim. Nitekim bugüne kadar uyumlu bir şekilde Kırklareli ilinin yararına olacak şekilde uyum göstererek hukuka uygun olacak kararları hep birlikte imza altına aldık. Bu yönüyle ilk yılımızı huzurlu bir şekilde doldurduğumuz için hepinize teşekkür ediyorum. Yine başkanım siz de değindiniz. Büyük bir üstad, büyük bir sanatçımız Volkan Konak Hakk'ın rahmetine ulaştı. Kendisine, ailesine, sevenlerine biz de başsağlığı diliyoruz. Tekrardan kaçınmak adına sizin az önce ifade ettiğiniz haftanın önemli konularıyla ilgili ben de otizm haftası ile ilgili ve diğer konularla ilgili olumlu düşüncelerimi iletmek istiyorum. Bu bireyler bizim için değerli bireylerimizdir. El üstünde, baş üstünde tutmamız gerekir. Buna da hassasiyet göstermemiz gerekir. Toplumumuzdan da bu konuda bu hassasiyeti bekliyoruz. Avukatlarımızın Avukatlar Günü'nü ben de kutluyorum. Ülkemizin yegane temel taşlarından biri haline geldi artık avukatlar. İyi ki avukatlar var. Ben bunu avukat olduğum için söylemiyorum. Ama herkesin adalete, adaletin tecellisi noktasında da avukata ihtiyacı var. Bunu günümüzde özellikle hissediyoruz. Başkanım şimdi siz eğitimcisiniz. Aramızda eğitimci olan insanlar da var da ben haddime düşmüyor belki ama toplumun huzuru, toplumsal huzur ve bunun temel taşlarıyla ilgili birkaç kelime söylemek istiyorum. Çünkü geçen toplantıda ben bir şey dile getirmiştim. Kendimi huzursuz hissediyorum. Bakın bu söylediklerim siyasal değil, sakın yanlış anlamayın. Ben sadece bir birey olarak düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Ki biz burada hiçbir zaman siyaset yapmayacağımızı söyledik. O şekilde de düşünülmesin. Şimdi toplumsal huzur nedir? Toplumsal huzurun temel taşları nelerdir? Alıntı yapacağım, çok hoşuma gitti. Diyor ki, toplumsal huzur bir toplumun sağlıklı işleyişi ve bireylerin mutluluğu için vazgeçilmez bir unsurdur. Huzurlu bir toplum barış, ilerleme ve refahın temelini oluşturur. Peki toplumsal huzuru sağlamak ve sürdürmek için neler yapılabilir? Bunları belli kriterlere ayırmış. Barış ve ilerleme. Nedir barış ve ilerleme? Toplumsal huzurun sağlanmasında barış ve ilerleme kritik bir öneme sahiptir. Farklılıklara saygı göstermek ve çözümcü bir bakış açısına sahip olmak toplumsal barışın temelini oluşturur. İlerleme sadece teknolojik veya ekonomik değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel anlamda da gerçekleşmelidir. Yine toplumsal huzurun temel taşlarından bir tanesi nezaket ve iletişimdir. Nezaket toplumlar arası ilişkileri geliştiren ve yönlendiren önemli bir erdemdir. İnsanların nezaket içerisinde olması toplumsal düzeni ve doğru davranışları teşvik eder. Ayrıca etkili iletişim ve diyalog farklı görüşler arasında köprüler kurarak toplumsal huzuru destekler.
Bugün ihtiyacımız olan şey belki bu kriterler. Yine eğitim ve kültürel gelişim toplumsal huzurun temel taşlarından bir tanesidir. Eğitim toplumsal huzurun sağlanmasında temel bir rol oynar. Bilinçli ve eğitimli bireyler toplumun genel refahına katkıda bulunur. Kültürel etkinlikler ve sanat toplumun estetik duygusunu geliştirir ve bireyler arasında ortak bir kimlik duygusu yaratır. Yine ekonomik istikrar ve sosyal adalet önemli bir kavramdır. Ekonomik istikrar ve sosyal adalet toplumsal huzur için önemlidir. İşsizlik, yoksulluk ve gelir eşitsizliği gibi sorunların çözümü toplumun genel huzurunu arttırır. Her bireyin temel ihtiyaçlarının karşılanması ve adil bir gelir dağılımı toplumsal barışın sürdürülmesine katkı sağlar. Toplumsal barışın en temel özelliklerinden bir tanesi de hukukun üstünlüğü kriteridir. Hukukun üstünlüğü kriteri nedir? Hukukun üstünlüğü kriteri, hukuk devleti normlarının uygulandığı bir ülkenin adalet anlayışıdır. Yani üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğünün egemen olduğu ülkelerde hukuk üstündür, herkes adil bir yargılanma hakkına sahiptir. Toplumsal huzur bir toplumun sağlıklı ve mutlu bir şekilde işlemesi için elzemdir. Barış, ilerleme, nezaket, eğitim ve ekonomik istikrar toplumsal huzurun sağlanması ve sürdürülmesi için gerekli olan temel taşlardır. Bu vesileyle toplumun her kesiminin bu değerlere sahip çıkması ve onları yaşatması huzurlu bir toplumun inşası için şarttır. Çok hoşuma gitti bu metin. Aslında doğaçlama da konuşabilirdim ama belki bu kadar detaylı tek tek konuşamazdım. Şunu anlatmak istedim. Hepimizin toplumsal huzura ihtiyacı var. Artık ayrışmadan, ötekileşmeden, ötekileştirilmeden, dediğim gibi bunların hiçbiri siyasi değil başkanım. Bunlar benim naçizane kendi düşüncem. Beraber yaşamayı öğrenmemiz lazım. Onun için de hukukun üstün olduğu bir devlet özlemiyle bu konudaki ifade edeceğim hususları bitiriyorum. Şimdi başkanım, birkaç konu var bize halktan gelen, onları da size iletmek istiyorum. Birincisi, bu öğrenci ulaşım ücretlerinde indirim yaptık biliyorsunuz ama bunların düzenli olarak öğrencilerin hesaplarına yatırılmadığıyla ilgili bir bize serzeniş geldi. Hani bu konuda bizi bilgilendirirseniz bilmiyorum ne kadar doğru, ne kadar doğru değil ama bize geldiğine göre bu konu demek ki doğru. Herhalde burada bir ilerlemeyle ilgili sıkıntı var. Bu konuda sizden yardım bekliyoruz. Başkanım ikincisi, Paşa Kafe ile Vilayet Meydanı'ndaki yapımına devam eden kafe inşaatı ile ilgili bazı şikayetler var. Özellikle sizinle de konuştuk burada bu yola taşkınlık durumu söz konusu ama siz şunu söylediniz. Yol aslında taşkın. Yanılmıyorsam değil mi? Ama şimdi o yola